Asya. Sen yakın görüşüyorsun, bilirsin. Kartal'da bundan var mı? Ne o? Hoparlör. Vallahi büyük rahatlık. Balığa mı gidiyorsun, götür. Dağa mı çıkıyorsun, çıkar. Asıl konumuza gelebilir miyiz? Kurşunu kim sıktı, bulacak mıyız? Emniyetin eli boş, bir şey bulamadılar. Vallahi alemden yurt dışına kaçan göçen de yok. Silahın atasına, ceddine kadar gittim. Hasımla, hısımla bir bağlantısı yok. İskender amca. Sizin işaret edeceğiniz bir isim de mi yok? Ben Barbaros Bey'in lafını bitirmesini bekliyorum. Eyvallah. Racon bilen adamın hali başka oluyor. Ama boşver İskender. Kızın sinirleri bozuk baksana. Asya ben sana bir şey çalayım da... ...rahatla biraz. Ferhat abi adamlar hazır. Bu şerefsiz Balkan çıkacak... ...evine varamadan çapraz alınacak. Söyle gözlerinden öpüyorum. Cezaevinin önünde o köpeği... ...kim karşılayacaksa hepsi geberene kadar sıkacak. Bir tane alpan kalmayacak. Tamamdır abi. Emrin başım üstüne. Şerefsiz Ferhat görsün bakalım bir tane gürbey kalacak mı? Gerekeni yaparız. Yapacağız tabii. Balkan'ın ilk işi bu olacak. Balkan'a düşmez bu iş. Biz ölmüş müyüz İskender? Burada bulunan herkes şahittir. Yaşı yetmeyenin de atası şahittir. Ne dedin sen 18 sene evvel? Balkan hapishaneden çıkınca gelecek, benim koltuğuma oturacak. Masayı o yönetecek. <laughs> Keşke o zaman da olsaymış böyle şeyler de boşu boşuna yormasaymışık seni. Unamadım daha. Sözümü hatırlıyorum. E damat hazırım diyorsun yani. Bedeli ödendi. Hazırlıklar içeride yapıldı. Evet Allah. Adem yapılacak sevkiyatlar, imzalanan anlaşmalar, liman, inşaat, kumar, silah, bahis, petrol, ne kadar yürüyen işi varsa ortaklığın... ...raporunu Balkan'a vereceksin. Kütülen kanlar... ...verilen başlar... ...ne kadar husumet... ...rakip varsa hepsi Balkan'a. Bana müsaade. Balkan hatmedene kadar... ...ben de gidip kartalımızın kanını alayım. Ki ...bir an evvel koltuğu devredeyim. Görüyorum ki... ...Balkan yerime geçmeye... ...peke vesli. Hı? Baba. Gidiyor musun? Evet. Ne oldu Yıldız bir şey mi İyiyim. Bir şikayetim yok. İyi. İyi. İkimizden de büyük kim olacak biliyor musun İskender? İşte bu. Hoş geldin dede. Hoş bulduk aslanım. Geçmiş olsun. Amcanı çok seversin bilirim. Baba gibi oldu sana. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.